mister Tanner, mister Tanner.
Çekil şuradan. Burası benim çöplüğüm. Çirkin.
Yaşlı cadı. Hızlı cadı.
Çok çok iğrenç, iğrenç, iğrenç.
Adam başı on bin dolar. Bir küçük cinayet.
Artık üç kuruş için itişip kakışmak, kavga etmek yok. Bir küçük cinayet.
Artık o tek ışıklı batakhanelerde dans etmek yok. O sarhoş pisliklerin ağız kokusunu çekmek yok. Bir küçük cinayet.
İş icabı sigorta ettiremez miyiz? Sonra da işini bitiririz. Tanrı bütün iyi insanları korusun. Kötüleri de. Hiç akraban var mı? Yok. Ben Kronkilerin sonuncusuyum.
Peki hiç kendinize sigorta ettirmeyi düşündünüz mü?
Ben insanları çok iyi tanırım. Bugüne kadar bu konuda hiç yanılmadım. Sizler çok iyi insanlarsınız çocuklar. Çok çok çok. Bu dünyada arkadaşın varsa sırtın yere gelmez.
Adınız?
Opal Kronki. Ben koleksiyoncuyum.
Ne koleksiyonu?
Çöp. Yaşa ve başkalarının yaşamasına yardım et.